Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, geçtiğimiz haftaki dersimizde dil bilgisi konusu olarak cümle türlerine başlamıştık ve bu konuya devam ediyorduk. Şöyle bir hatırlayacak olursak cümle türleri dediğimiz zaman hemen aklımıza ne gelecek? Anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler ve yüklemin türüne göre cümleler. Geçtiğimiz derslerde fiil cümlesi, isim cümlesi, anlamına göre olumlu, olumsuz, anlamca e, olumlu, yapıca olumsuz, yapıca olumlu, anlamca olumsuz, e, soru cümlesi, ünlem cümlesi üzerinde tanımlar yapmıştık. Bir de yüklemin yerine göre devrik, kurallı cümleleri tanımıştık. Şimdi bu dersimizde bazı cümlelerle beraber ders kitabımızdaki e, Karagöz, Hacivat e, yani tiyatro, geleneksel Türk tiyatrosu konumuzun içindeki Karagöz metninden alınan e, bazı cümleleri de e, sizlerle inceleyeceğiz. Çünkü kitapta bununla karşılaşacaksınız ve derste karşılaşacaksınız. Bunu da anlatarak e, aynı zamanda derslerinize yardımcı olacağız ve katkı sunacağız. Şimdi isterseniz bir hatırlayalım. E, cümlelerin yüklemlerine göre ikiye ayrıldığını, isim cümlesi ve fiil cümlesi olarak iki şekilde ifade ettiğimizi söyleyelim. Eğer yüklemi isim cinsinden bir kelime ise, isimse buna isim cümlesi diyoruz. Fiil ise fiil cümlesi diyoruz. Arkadaşlar hiçbir zaman şunu unutmayalım. E, isimler tek başlarına yüklem olmazlar. Peki hocam nasıl isim cümlesi oluyor? Niye isim cümlesi diyoruz? İsim cümlesi yapmak için ek fiil alırlar. Biliyorsunuz ek fiil imek fiildir. Ana yardımcı fiil diyoruz biz buna. Ek fiilin dört tane e, zamanı var. E, görülen geçmiş zaman, e, hikaye, rivayet, e, şart ve e, geniş zaman. Şimdi bu ekleri alarak isimler ne yapmaktadır? Özellikle hikaye, rivayet, hikaye e, birleşik zaman, şart birleşik zaman ve geniş zaman eklerini alarak e, yüklem görevi ne yapmaktadır? Görmektedir. İşte bunları e, önceki derslerimizde ne yapmıştık? İfade etmiştik. Bunlarla ilgili uygulamaları da şimdi yapalım beraber. İşte isimler arkadaşlar bu ekleri aldığı zaman cümlede ne yapacaklardır? E, yüklem görevi göreceklerdir ve böylelikle isim cümlesi olacaklardır. E, hatırlarsanız dersinizde okuduğunuz veya onuncu sınıf edebiyat kitabınızda okuduğunuz e, metinde, Karagöz metninde e, şu cümleler geçmekte. Benim bilmecelere karnım tok. İşkembenin üstüne tekerlecik, yuvarlacık bir şey korlar. Neye çalıyoruz kapıyı? Akara gözüm öyle değil. Bilme çabuk be.
Boğazını sıkayım arada sırada. Efendim, bilirim ben onu. Sen de benden tokatları ye avuç şeklinde cümleler yer almıştı. Bu da soruluyordu kitabımızda. Şimdi bu e, cümleler aracılığıyla tekrar fiil cümlesi, isim cümlesi kavramını bir hatırlayalım. Benim bilmecelere karnım tok derken bakın burada bir isim cümlesi. Neden arkadaşlar? Bak, benim bilmecelere karnım tok diyor. Yani toktur. Şimdi e, ek fiil isimlere getirildiği zaman ek fiilin teklik üçüncü şahıs eki dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür genellikle arkadaşlar düşer. Yani orada görünmese bile benim bilmecelere karnım toktur şeklinde bir ifade vardır. O dır, dir düşer. Peki hocam yazsak olmaz mı? O yazar, o olur ama genelde bu ne yapılmaz? E, kullanılmaz, düşer. Dolayısıyla burada tok kelimesi isim cinsinden olduğu için e, ve ek fiilin geniş zamanıyla çekimlendiği için tabii ek fiilin üçüncü tekil şahsı düşmüş burada. Bu isim cümlesidir e, diyoruz ve bir çarpı atıyoruz isim cümlesinin altındaki parantez içine. İkinci cümleye bakalım. İşkembenin üstüne tekerlecik, yuvarlacık bir şey korlar. Evet, komak, korlar. Evet, burada geniş zamanla çekimli bir fiil var. Komak fiili e, geniş zamanla çekilmiş. E, üçüncü çokluk şahıs e, şeklinde bir çekim yapılmış. Dolayısıyla burada mak mek alıyor. Bakın komak, korlar e, fiil olduğu için bu da fiil cümlesidir. Neye çalıyoruz kapıyı? Çalıyoruz bakın. Çalmak fiili. Tak tak değil mi? Çalıyoruz. Çalmak fiili burada bir kapıyı çalmak, yani tak tak diye çalıyor. Bu da biz ne diyoruz? Fiil diyoruz. Fiil çünkü makmek eki alabiliyor. Bir eylem bildiriyor. Ee, şimdiki zaman eki ve şahıs eki, ekiyle de bakın ne yapılmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla e, bu yüklemimiz fiil olduğu için bu da bir fiil cümlesidir. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bu devrik de bir cümle. Yani yüklemin yerine göre de nedir? Devrik bir cümledir. Dikkatinizi çekiyorum. Akara gözüm öyle değil derken burada öyle değil derken e, burada değildir aslında değerli öğrencilerim. Buradaki edatımız ne yapmış? Ek fiilin üçüncü tekil şahsıyla çekimlenmiş ama ek fiilin üçüncü tekil şahıs eki ne yapmıştır? Düşmüştür. Ne demiştik? E, üçüncü şahıs düşme eğilimindedir. Bundan dolayı burada da isim e, cümlesi olarak niteliyoruz. Bilme çabuk be derken de burada bir emir kipini görüyoruz. E, dilek şart kiplerinden, e, tasarlama kiplerinden öyle diyelim. Bazı kaynaklar öyle isimlendirdiği için söylüyorum. Emir e, kipi, emirle çekimlenmiş. Dolayısıyla emir kipi de nedir? E, fiil cinsindendir. Burada da fiil cümlesidir. Boğazını sıkayım arada sırada derken bakın sıkayım, sıkmak fiili. Evet, makmek almış bakın. Ayım eğim.
Tasarlama kiplerinden bir ek almış. Dolayısıyla sıkayım da burada fiil cinsinden bir kelime olduğu için, çekimlendiği için burada da yüklemimiz fiildir. Dolayısıyla cümlemizde fiil cümlesidir. Efendim, bilirim ben onu. Bilirim bakın. Burada da devrik bir cümle. Aynı sıkayımda olduğu gibi devrik bir cümle. Bilmek fiili ne yapmış? Geniş zamanla çekimlenmiş. Birinci tekil şahıs eki almış. Eğer arkadaşlar bir fiil e, çekim eki almışsa, yani zaman ve e, şahıs eki almışsa biz buna çekimli fiil diyoruz. Burada da geniş zaman e, birinci tekil şahısla çekimlenmiş, bilirim. Fiil olduğu için bu cümlede nedir? Fiil cümlesidir. Sen de benden tokatları ye avuç avuç. Evet, ye, tokatları ye. Kim? Sen. Kimden? Benden. Bakın burada da yemek fiili, ye, emir e, kipi çekimlenmiş. E, dolayısıyla sen ye. E, ikinci tekil e, şahıs e, eki olmadığı için emir kipinde arkadaşlar burada ye. Kim? Sen. Ye. Fiille çekimlenmiş. Fiil olduğu için, fiil cinsinden olduğu için burada da e, fiil çekim eki almış değerli öğrencilerim e, ve e, cümlemiz nedir? Fiil cümlesidir. Arkadaşlar e, demek ki özetlersek e, fiil cümlesi dediğimizde yüklem eğer fiilse, çekimli fiilse bu cümle nedir? Fiil cümlesi. Eğer yüklemimiz isimse e, bu cümleler nedir? E, isim cümlesidir. Arkadaşlar fiilimsiler e, de e, ek fiil alarak isim cümlesi oluştururlar. Edatlarda isim cümlesi oluştururlar. Dolayısıyla sadece tek başına e, isimler değil. Bazen sıfat tamlamaları, bunlar da ne yapabilirler? E, yüklem olabilirler. Sıfatlarda çekim eki alırsa, ek fiil eki alırsa yüklem olabilirler. Dolayısıyla ek fiil alması ve ek fiil alarak bir yargıya yol açması e, temel şartımızdır. Unutmayalım, e, ek fiilin geniş zamanının teklik üçüncü şahsı olan dır, dir, e, tur, tür ekleri, tır, tir ekleri düşme eğilimindedir. Mesela evde bugün ekmek yok diyor mesela. Annemiz ekmek al diyor mesela. Orada ekmek yok ne demek? Yoktur demek. Ama tır, tir düşmüş. E, bugün evde ekmek var mesela. Var. Buradaki var nedir? Nesnenin varlığını ifade eder. Dolayısıyla isimdir. Ee, vardır demek istiyor orada. Dırdır ne yapmıştır? Düşmüştür. Gene isim cümlesidir. Aynı birinci cümlede olduğu gibi bakın. Benim bilmecelere karnım tok. Toktur demektir aslında orada. Tok şeklinde dır dir düşmüş bir isim cümlesi olarak karşımıza çıkmış kıymetli öğrencilerim. Evet değerli öğrencilerim, bu dersimizde de hem kitabımızdaki örnekleri hem size sunduğumuz kendi örneklerimizle ne yaptık? Fiil ve isim cümlesi üzerinde tekrar durduk.
Bir egzersiz yaptık. Dersinizde başarılar diliyorum. Kanalımızdaki diğer yazılı sorularını da, diğer ders anlatım sorularımızı, konularımızı da izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.